Orhan, ben bizimkileri bir bahçeye çıkartayım, hava alsınlar.
Bu kadın nerede?
Hangi kadın? Kader Hanım mı? Eve gitti ama gelecekmiş.
İyi.
Kolay gelsin.
Sağ olun komiserim.
Ne yaptınız? Nasıl hastanın durumu?
Gidici.
Ben Mahir Kara'nın kardeşiyim. Bir gelişme mi var?
Soruşturmaya devam ediyoruz.
Bir şüpheli bile yok mu?
Yok maalesef.
Bir polis vardı. Yasin. Nerede bulurum onu? Arkadaşı vuruldu. Ortalarda yok.
Yasin benim mesai arkadaşımdı. Şimdi ücretsizinde. Belli ki haberi yok. Olsaydı çoktan uçar gelirdi yani.
Öyle olsun bakalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Malı yılana teslim ettim. Teşekkür için bir dudaklarıma yapışmadığı kaldı.
Güzel.
Daha güzeli de var. Akşama bir kutlama yemeği yapılacak. Yılan tertip ediyor. Baş davetli kim? Tabii ki de ben.
Aferin Yasin. Aferin. Planın tuttu ha.
İçeride çiçek gönderin bülbülüme. Peki efendim.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Gel beraber olsun kardeşim. Ya gel hele gel yanıma otur ya. Bu gece benim gecemse sayende ha. Getirin kardeşime ne istiyorsa. Bir dediğini iki etmeyin ha. Kayıpların bulunmasına. Dur hele dur bir daha. Mahir itinin son nefesine.